Merhaba arkadaşlar, ben Ercan Serhan Tetik. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir süredir Rusya'da üniversite eğitimi almak ve burada yaşamakla ilgili çeşitli videolar çekiyorum. Peki Rusya'da üniversiteye başvururken hangi evrakları sunmamız gerekiyor ve evrakları sunduktan sonra süreç yönetimini ne şekilde tamamlıyoruz? Sizlere ne gibi hizmetler sağlıyoruz? Bununla ilgili kısa bir video hazırlamak istedim. Hadi gelin hep beraber evraklar kısmıyla başlayalım. Birinci evrağımız pasaport arkadaşlar. Pasaportunuzun en az 2 yıllık süresinin olması gerekiyor. Burada bazı arkadaşlarımız yanlış anlıyorlar. Şu şekilde başvurunuzu yaptınız. Rusya'ya giriş yaptıktan sonra pasaportunuzun 2 yıl daha geçerliliğinin olması gerekiyor. Yani ilk defa pasaport çıkartıp Rusya'ya gelebilirsiniz. Size tavsiyem 10 yıllık pasaport almanız olacaktır. Çünkü burada hazırlık senesiyle beraber ortalama lisans için geliyorsanız tabii ki 5 yıl harcayacaksınız. İlerleyen dönemde Rusya'da çalışmak isterseniz veya başka bir yere geçmek isterseniz 10 yıllık pasaport sizin için ideal diye düşünüyorum. İkinci evrağımız ise diploma ve transkript arkadaşlar. Liseden almış olduğunuz diplomanızı ve transkriptinizi bize gönderiyorsunuz ve biz bu evraklarınızı yeminli tercümanlara Rusça çeviri yaptırıp daha sonra noterden onaylatıyoruz ve bu şekilde okula sunuyoruz arkadaşlar. Eğer elinizde hali hazırda çeviriler varsa noterden onay aldırıp bu şekilde bize de gönderebilirsiniz. Üçüncü evrağımız ise 12 adet 3.5'a 4.5 biyometrik fotoğraf arkadaşlar. Herhangi bir fotoğrafçıda çektirebilirsiniz. Ve gelelim dördüncü evrağımıza, HIV testi. HIV testi Rusya'ya girişiniz için kritik bir önem arz ediyor arkadaşlar. Kesinlikle HIV testinizi yaptığınızda bulaşıcı hastalığı yoktur ibaresi zaten doktordan almış olduğunuz raporda belirtilmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu testin üzerinde ıslak imza ve mühür kesinlikle olması lazım. Eğer ki bir bulaşıcı hastalık taşıyorsanız veya HIV pozitif şeklinde bir ibare görünürse kesinlikle Rusya'ya öğrenci olarak girmeniz imkansız. Zaten sınırdan geçtikten sonra yurda girmeden önce devlet hastanesinde tekrar bir sağlık kontrolüne girmeniz gerekiyor. Biz bu konuda sizlere yardımcı oluyoruz. Zaten çoğu okulun hemen yakınlarında kendi öğrencilerini götürdüğü bir hastane oluyor. Öğrenci hastanesi de diyebilirim aslında ben buna. Orada yeniden sizi test ediyorlar. Herhangi bir sağlık sorununuz veya bulaşıcı bir hastalığınız veyahut uyuşturucu bir madde kanınızda dolaşmıyorsa yurda geçiyorsunuz. Eğer ki bunlardan herhangi biri bir şekilde raporunuzda görünürse bu direkt olarak deport sebebidir arkadaşlar.
Peki tüm evraklarınızı sunduktan sonra bizi nasıl bir süreç bekliyor? Bununla ilgili de biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle sizlerden almış olduğumuz evrakları yeminli tercümanlarla paylaşıyoruz. Yeminli tercümanlar tercümelerini yaptıktan sonra evraklarınızı noter onayına gönderiyorlar. Ve biz bu evrakları alıp üniversitelerin kabul komiteleriyle paylaşıp gerekli mailleşmeleri yapıyoruz. Bazı durumlarda üniversiteye ve başvurmuş olduğunuz bölüme göre üniversite sizden ekstra bir evrak da talep edebilir. Böyle bir durumda biz direkt olarak sizinle iletişime geçiyoruz zaten. Kabul komitesi sizlere onayladıktan sonra sizin bilgilerinizi muhasebeye aktarıyor. Muhasebedeki görevli bizlerden ödeme talep ediyor ve ödemeyi gerçekleştiriyoruz. Ödeme gerçekleştikten sonra ise sizin sözleşmeniz üniversitenizin bulunduğu şehrin göç idaresiyle paylaşılıyor. Göç idaresiyle paylaşıldıktan sonra ise hep beraber davetiye beklemeye başlıyoruz arkadaşlar. Davetiye süreci bence kısmen sancılı bir süreç. Şöyle Moskova, Petersburg gibi biraz daha merkezi büyük şehirlerde bu işlem biraz daha hızlı gerçekleşiyor. Aşağı yukarı Eylül gibi, Ekim gibi, yani eğitim öğretim yılının başlarında sizin davetiyeniz geliyor. Fakat Kazan'da bu biraz daha çeşitlilik gösteriyor. Başvurmuş olduğunuz üniversiteye göre tabii ki de süre değişiyor. Ama genellikle Kazan'a başvuran öğrenciler Kazan Federal Üniversitesi'ne başvuruyorlar. Burada süreç biraz daha uzun sürebilir arkadaşlar. Birebir kendim de deneyimlemiştim bunu geçmişte. Çünkü Kazan Federal'de 10.000'in üzerinde yaklaşık 11.000, 12.000 gibi bir yabancı öğrenci kontenjanı var. Her sene değişiyor. Dolayısıyla davetiye sürecini yönetmek onlar için bu kadar hızlı gerçekleşmiyor. Bir Moskova'daki MGU veya başka bir üniversite gibi. Tüm bunların dışında davetiyenizi bekliyoruz. Davetiyeniz geldikten sonra ise sizin vize almanız gerekiyor. Davetiyenizi anlaşmalı olduğumuz vize danışmanı arkadaşımızla paylaşıyoruz. Vize danışmanı arkadaşımız sizlerin konsolosluğa gitmesine gerek kalmadan vizenizi bastırıyor arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı 10 ila 14 gün gibi bir süre alıyor. Vizeniz de geldikten sonra en fazla bir hafta 10 gün içerisinde uçak biletinizi alıyoruz ve Rusya'ya gidiyorsunuz arkadaşlar. Rusya'ya vardığınızda havaalanında ben veya ekip arkadaşlarımdan bir tanesi sizi karşılıyor. Sizi alıp otelinize yerleştiriyoruz. Ertesi gün uyandığınızda sizleri hastaneye götürüyoruz. Tekrar önceden bahsetmiş olduğum sağlık testlerini yaptırmak için.
Ve sağlık testlerinizin sonuçlarını beklemeye başlıyoruz. Tabii ki de bu süreçte boş durmuyoruz. SIM kart ve banka kartlarınızı temin ediyoruz. Daha sonra sağlık testinizin sonucu geliyor. Sağlık testinizin sonuçlarına göre yurda yerleşmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da tahminen 10 ila 14 gün gibi sürebilir. Kimi zaman 5 günde olabilir bu. Fakat genelde 2 haftayı geçeceğini düşünmüyorum. Şu ana kadar 2 haftayı geçen pek kimse olmadı. Bunların dışında herkes tabii ki de yurtta yaşamak zorunda değil. Bazı arkadaşlarımız ev kiralamak istiyorlar. Bu arkadaşlarımızı alıp emlakçılara götürüyoruz. Emlakçılar sizlerin bütçenize göre, beklentilerinize göre evlerinde var olan evleri size tablette gösteriyorlar. Tabii ki de emlakçı ziyaretleriniz esnasında sizinle bir danışman arkadaşımız sabit şekilde oluyor. Ben veya bir başkası. Evlerinizi tutmanız konusunda yardımcı oluyoruz. Aynı zamanda registrasya yaptırıyoruz. Registrasya ikametgah arkadaşlar. Bu çok önemli bir konu. İkametgah Rusya içerisinde vardıktan sonra 3 gün içerisinde bunu göstermeniz gerekiyor. Oteller bunu otomatik olarak yapıyorlar. Fakat çıktığınızda yurda başvurduğunuzda yurt müdürü yapıyor. Veyahut ev kiralarsanız ev sahibinizin sizinle My Documenti dedikleri bir kurum var. Orada sizinle gelip bunu yaptırması gerekiyor. 3 iş günü içerisinde, bu önemli bir konu. Genel olarak süreç bu şekilde. Tüm bunların dışında aynı zamanda bizim düzenli aralıklarla yaptığımız, şehre göre değişiyor, ayda bir veya iki kez yaptığımız toplantılar oluyor arkadaşlar. Bu toplantılarda aklınızdaki soruların yanıtlarını bizden buluyorsunuz. Eğer ki yaşadığınız bir problem var ise onları birlikte çözüyoruz. Aynı zamanda eklemek istediğim bir şey daha var. İş bulma süreci. Bazı arkadaşlarımız eğitimden arta kalan zamanlarında çalışmak istiyorlar. Böyle bir durumda biz bu konuda da yardımcı oluyoruz. İş arayan arkadaşlarımıza hali hazırda elimizin altında bir IT şirketinden tutun da güzellik salonuna kadar pek çok farklı sektörde çalışan arkadaşlarımız var. Çeşitli işletmelerimiz var. Sizlere buralarda staj yapmanız konusunda dahi yardımcı oluyoruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Eğer ki aklınızda var olan sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Benimle iletişime geçmekten de çekinmeyin. Her sorunuzu mümkün olduğu kadar kısa sürede yanıtlamaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.